Birincisi bu. İkincisi, niye biz çok güçlü olmak zorundayız her alanda? Çünkü Türkiye, Allah'a çok şükür, bir taraftan çok zor dönemlerden geçmiş olmasına rağmen bir taraftan da çok büyük başarılı sınavlardan geçmiş bir ülkedir. Şu anda İslam dünyasının ve yakın coğrafyamızın hemen hemen her ülkesiyle kıyasladığınızda Türkiye her bakımdan çok farklı özelliklere sahiptir. Bunların en başında Batı dünyasıyla uzun yıllardır devam eden ama İslami geleneği de canlı bir şekilde koruyabilen ender ülkelerden birisi olmasıdır. Aynı şekilde Türkiye'nin hem İslami geleneğe sahip hem de demokrasi tecrübesine sahip olan neredeyse coğrafyamızın tek ülkesi olmasıdır. Aynı şekilde içerisindeki farklılıkları bir arada tutabilen mezhebi, meşrebi ve etnik çatışmaları, etnik farklılıkları zenginlik olarak görebilen en önemli ülkelerden birisi olmasıdır. Aynı şekilde Doğu'yla ve Batı'yla konuşabilen neredeyse bu coğrafyanın en önemli ülkesi olmasıdır. Bütün bunları üst üste koyduğumuz zaman bu tecrübeyi biz sadece kendimize saklamayacağız. Bu tecrübeyi dost ve kardeş ülkelerimizin halklarıyla da paylaşacağız ve inşallah o ülkelerde de demokrasi içerisinde, özgürlükler içerisinde, hakkaniyet içerisinde o halkların yükselmesi için üzerimize düşen sorumlulukları yerine getireceğiz. Değerli kardeşlerim, bu iki alanın bizim sorumluluklarımızı bir kat, belki bin kat daha artırdığının altını çizmek isterim. Birincisi geldiğimiz noktadaki bizim ülkemizin tecrübesi, ikincisi içinde bulunduğumuz coğrafyanın bize vermiş olduğu zorluklar ve bu bölgede güçlü bir şekilde ayakta durma mecburiyetimiz. Bu çerçevede Türkiye'nin bu istikamette yarına taşınmasını sağlayacak olan siz değerli kardeşlerimizsiniz. Bilgili, inançlı, ahlaklı, iradeli ve insanlığa fayda sağlamak için canla başla çalışan gayretli, fedakar bir gençliğin numunesi, örneği olarak siz buradasınız. Allah bu gençliğin sayısını artırsın. Sizin gayretli çalışmalarınızla Allah'ın izniyle çok daha büyük mesafe alacağız ve bu saydığımız özelliklere sahip olan gençlerimizin sayısı ve etkisi çok daha fazla artacaktır. Allah hepinize kolaylıklar versin. Değerli kardeşlerim, değerli evlatlarım da diyebilirim. Artık hepiniz o yaştasınız. Daha doğrusu ben o yaştayım. Ee, şunu söylemek istiyorum. Önümüzdeki dönemde dünyada her alanda, her ülkede çeşitli mücadeleler olacak. Bu mücadelelerin fikri ve siyasi anlamda üç ana fay hattı üzerinde devam edeceğini görüyoruz.
Bunlardan birisi demokrasiyle otokrasi arasında bir mücadele olacak. Yani halkın, milletin egemenliğine inananlarla milletten başka güçlerin egemenliği ya da onların etkisiyle mücadele etmek ya da siyaset yapmak isteyenler arasında bir mücadele olacak. Bu Türkiye'de olacağı gibi Avrupa'da da olacak, Doğu'da da olacak, Batı'da da olacak. İkincisi, hak ve özgürlüklerden, insan haklarından yana olanlarla baskı ve zulümden yana olanlar arasında bir mücadele olacak. Üçüncüsü, kapsayıcı, kuşatıcı, insanlık adına en üst sözü söyleyenlerle en üst kapsayıcı çevreyi, atmosferi oluşturanlarla daraltan, ötekileştirenler arasında bir mücadele olacak. Örnek olsun diye söylüyorum, yabancı düşmanlığı üzerinden, göçmen düşmanlığı üzerinden, İslamofobiya üzerinden Avrupa'nın çok demokrat zannettiğimiz ülkelerinde bile siyaset alanının ne kadar daraldığını, aşırı sağcı, ırkçı, hatta faşist tonlardaki siyasi hareketlerin nasıl Avrupa siyasetinin ana akımını zehirlemeye başladığını hep beraber görüyorsunuz. İşte bu çerçevede bizim yolumuz demokrasiden, insan haklarından, özgürlüklerden, bizim yolumuz kapsayıcı ve kuşatıcı olmaktan geçiyor. Bu milletin içerisinde, insanlarımız içerisinde hangi farklılıklar varsa onların hepsini kuşatarak, etnik, mezhebi ve meşrebi farklılıkları bir tarafa bırakarak, bunları zenginlik olarak telakki edip milletimizi ve özellikle milletimizin genç nesillerini, yarınlara taşıyacak olan genç nesillerini ortak hedefler etrafında bütünleştireceğiz. İşte Türkiye Yüzyılı bu hedefin rumuz adreslerinden birisidir. Yeniden güçlü büyük Türkiye ideali üstünde yükselmiş, ekonomide, siyasette, dış politikada, ticarette, sanatta, edebiyatta, milli savunmada her alanda güçlü olan, içeride demokrasisini daha da güçlendirmiş, birlik ve beraberliğini çok daha fazla güçlendirmiş bir Türkiye. Böylece içerideki vesayetler, vesayet odaklarıyla mücadelede geçtiğimiz on yıllar boyunca mücadelede başarılı olan, veren ve mücadelede başarılı olan Türkiye artık dışarıda küresel vesayet odaklarıyla mücadele edecek ve küresel vesayet odaklarını da Allah'ın izniyle, milletin desteğiyle, sizlerin çizdiğiniz o geniş ufukla yenmeyi başaracak ve yirmi birinci yüzyılın kalan bölümünden başlamak üzere, iki bin yirmi üçten başlamak üzere önümüzdeki dönem dünyada Türkiye Yüzyılı olarak anılacaktır.
Bu vizyonla, bu hedefle devam edeceğiz. Obamızı diri tutacağız. Birlik ve beraberlik içerisinde. Ufkumuzu aydınlık tutacağız. Ve inşallah bu çalışmalarımızı çok daha verimli hale getirerek Türkiye'yi yarınlara taşıyacak bir ufuk gençliğe, bir idealist gençliğe yol açarak hep beraber yolumuzu aydınlatacağız.